Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Classroom Aquatic diye bir oyun oynuyoruz.
Negrita dela caia, cala que samba no. Se quiser conferir, vem cá pra ver se aguenta. Miro muito bem enquanto você tenta. Enquanto mamacita fala, vagabundo senta.
Kopya çekmem. Neyse, enter'a basalım. Start. Pop quiz. Hocamız da ne kadar yakışıklıymış ya. Sınav başlamadım. Neyse, ben tecrübeliyim bu konuda yani. Kopya çekme konusunda. Şimdi dedikodu yapmayın lan. You all have your test in front of you. It's you. Neyse. Ses de kısamıyoruz ki ya. Neyse tamam. Bana kopya ver kanka. Kopya ver, kopya. Ha, başladı. Minor, major. Hocam nasılsınız? Ah. Allah buldum. Silgi. Nasıl? Allah, ben yapmadım hocam. Hocam ne haber? Hocam ne haber hocam? Hocam. Soruyu anlamadım. Kızı. Bilmem ne bilmem ne diyor. Bu mu? Jopic. Hocam sorularımı değiştirdiniz. Ne yaptınız ya? Koptik. Heh. Ben bebe. Şerefsiz. O da koptik yapmış. Doğru. Eminim. Lan. Lan. Bakayım yeni sayfa. Yok. Sen. Aynen. Oo yok hocam. Vallahi ben bir şey... Ay, ne kadar çirkin. Bağırma lan bana. Bağırma lan milletin içinde. Hadi lan. Ne yapıyor? O arkasına bak. Dönemiyorum. Çarpı attı. He, 3 hakkımız var. Tamam. Ya bu şu C'li M'li bir şey var. O ne? Nerede o? Kız ne yaptı kız? 17. Buyurun. Ah. Parmak kaldırıyorlar. Bak Allah'ım. Anne. Niye baktım bana? Niye baktım? Hocam vallahi ben bir şey yapmadım hocam. Lan bak bana bağırma. Bunun çıkışı da var ha. Lan. Kopya ver lan, kopya kopya. Şerefsiz. Kopya ver lan.
Ah. Bilmem ne bilmem ne. Hepsi bilmem ne lan. Ah. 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 Eminim. Çok şaştığım için. Çok şaştım hocam ben bu sınava. Ah gördüm. Yandan gördüm. Kız. D. D D D. İşte çok zeki olduğum için hocam ya. Lanet olsun, çok zeki. Nerede lan? Heh. Silgi alabiliyor muyum? Silgi, silgi, silgi. Silgi alamadım. Hoca nerede? Hoca orada. Tamam. Çözeceğim çözeceğim. Yaparım da belki. Çaktırmadan. Nasıl gitti? Anne. Ne var ya? Gene mi ya? Ne var? Yürü git. Ağzına silgiyi vuracağım. Ağzına vurduğum gibi kıracağım silgiyi. Kafanın ortasını yaracağım, görecek. Ne oldu? Ne oldu ya? İçer battın da ne oldu? Allah. Altı da doğru yapmıştır ha. Neyse. Tamam hocam, buraları biliyoruz ben ezberimde. Oo selam bebek. Neyse ben bunları tuttum ezberimde. Aa, 3 hakkı çizdi bana. Pop quiz. Hoca sen İngilizce konuşmayı nerede öğrendin ya? Dışarıdan ne güzel balıklar geziyor, biz burada kaldık böyle mal gibi. Aha annem orada lan. A yapmış. Hangisi o? A yapmış. Hangi soru? Hangi soru? Hangi soru? Bu mu? Aynen. Ne? Yapma be. Tam yanındaymışım ya. Sus. Bana hikaye anlatma hoca. De nerede de? De yapacağım de. Kurbağa kurbağa. Şantizm bizi. Ayşe Ayşe kopya kopya. Lan kopya ver. Hı? Bilmem ne bilmem ne. Hangi soru o ya? Aha. Bir dakika. Hoca orada. A. Oo, bismillahirrahmanirrahim. Şunları nasıl alıyorduk ya? Ne var ya? Sayfa değiştir. Sayfa değiştir. Sayfa.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam saçınız çok güzel olmuş. Of, oğlum bu soruya da hiç çalışmadım ki ya. Hocam hep çalışmadığım yerde sormuşsunuz. Bir de Nekronyo süper orbital. Hoca nerede? Hoca nerede? Oo, hocam sakin. Git git. Git, bıktım senden, bıktım. Lanet karı. Ya oğlum her hepiniz aynı sorudasınız. Ne bakıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. C A S. Hangi soru? Hangi soru? Hangi soru lan? T A. Ben değilimdir. Oh. Hoca nerede? Hoca nerede hoca? Bismillahirrahmanirrahim. Hocayı görünce korkuyorum ben zaten. Lan şunu neyle alıyorduk ya? Oo, kafayı full döndürdüm. Oha, beynim durdu. Şöyle bakayım mı? Ya ben böyle çözmeyi daha çok seviyorum. Fantezim böyle hocam. Allah. Evet. Boyun egzersizi. Lan anladık onu ya. B. John mu? Heh. Kaç soru kaldı? 1 2 2 soru mu? 3. 3 soru var. Lan kimse dereceli de. Ya ne var ya? Ne var ya? Gel gel, yumruğu çakacağım aslında. Gelsene lan. Allah Allah. Bilerek mi yaptım hocam? Gözüm kaydı ya. Hem o 6. soruda ben 5. Allah cezanı verecek. Ya bana artistik ya. Oo. Keşke arkasına döndüğünde kopya çekme şey olsa millet bu tahmin ettiği için bence yapmış. Şimdi hocam 2 dakika dur. 2 dakika dur. Beni deli etme, 2 dakika dur. Lan işte kıçı. De. 2 soru kaldı. C. Son soruda mıyız? Evet. Çözer misin? Hadi bunu da sallayayım gençler. Bakalım. Yes. Lan no dedik. Yes. Ulan 6 doğru yapmışız ya. Neyse gençler. Bugünkü video o kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.